Yusufkaplan, Yenişafak gazetesi. Yunanistan üzerinden Türkiye'yi savaşa sokmak istiyorlar. Savaş Türkiye'yi parçalar. Neden peki? Fransa'nın Yunanistan'la askeri pakt kurması Türkiye Afrika'ya açıldı. Fransa'nın Afrika'daki eski sömürgesi Mali, Senegal gibi ülkelerle derin ticari ilişkiler kurmaya başladı. Fransa'nın kafasının tası attı. Türkiye, meşru Libya yönetiminin daveti üzerine Libya'da düzeni sağlamak ve barışı temin etmek üzere Libya'ya yerleşti. Fransa kafayı yedi. Hemen Yunanistan'la stratejik askeri anlaşmalar imzaladı ve askeri saldırmazlık paktı kurdu. Buna göre iki ülke birbirlerine yapılacak saldırıya karşı saldırının kendisine de yapılacağını kabul edecek ve saldıran ülkeye karşı saldıran ülke NATO üyesi olsa bile birlikte hareket edecek. Açıkça Türkiye'nin hedef haline getirilmesi demek bu. Almanların Ege adalarını, ABD'nin Yunan anakarasını silahlandırması. Benzer diplomatik anlaşmaları veya ittifakları Almanlar da yaptılar Yunanlılarla ve Ege'deki Yunan adalarını silahlandırdılar. Son olarak Amerikalıların bütün Yunan anakarasına yığınla askeri üs yaparak Yunan anakarasını silahlandırdılar. Nükleer başlıklar yerleştirdiler. Özellikle Dede Ağaç merkezli bu askeri konuşlanma Yunanistan'ın ABD tarafından işgal edilmesi anlamına geliyor aslında. Fakat Yunanistan bundan rahatsız değil. Aksine çok memnun. Hibe edilen silahlar, savaş teknolojileri, kendini Türkiye'ye karşı güvende hissetmesini sağlayan güçlü askeri ittifaklar, paktlar ve her gün yenileri devreye girdirilen ekonomik yaptırımlar. Batılıların hedefinde Türkiye. Bütün bunlar ne için yapılıyor? Yunanistan'ı korumak için mi? İyi de Yunanistan'ı kim, kimden ve neden korumak istesin ki? Rusya'dan mı? Ruslar da Yunanlılar da Ortodoks değil mi? Ruslar Yunanistan'ı karşısına alırsa Slav Ortodoks olan bütün Balkan halklarını ve ülkelerini de karşısına almış olmayacak mı? Bütün Balkan ülkelerinde Rusya Slav mılav demeden Balkanları işgal edip köleleştirmekten çekinmeyecek algısının oluşması Rusya'nın Balkanlardan çekilmesi anlamına gelebilir. Rusya'nın Balkanlarda bu şekilde çekilmesi demek Suriye'den de daha genelde Doğu Akdeniz'den de çekilmesi anlamına gelecek. Rusya'nın intiharı demektir bütün bunlar. Rusya bunu göremeyecek kadar kör olduğunu düşünüyorsanız sizin neyi ne kadar görebildiğiniz sorgulanır elbette.
Rusya'nın Ukrayna'dan sonra Yunanistan'ı işgal etmesi asla söz konusu değil. O yüzden de Yunanistan'ın askeri olarak inanılmaz bir şekilde silahlandırılması esas itibariyle Rus tehdidinin durdurulmasını amaçlamıyor. Kaldı ki gözle görülür böyle somut bir tehdit de yok ortada. Türkiye'den mi korumak istiyorlar Yunanistan'ı? Batılılar da Yunanlılar da çok iyi biliyorlar ki Türkiye'nin Yunanistan'a saldırmak gibi bir emeli, hevesi, planı, programı yok. Almanların da, Fransızların da, Amerikalıların da hedefi Yunanistan'ı Türkiye'den gelebilecek bir saldırıdan korumak değil. Türkiye'ye saldırmak. Türkiye'yi Yunanistan'la kapıştırıp Türkiye'yi vurmak yani. Batılıların Türkiye'yi vurmak istemelerinin nedenleri, soru şu burada da. İyi de neden Türkiye'yi vurmak istesin ki emperyalistler? Türkiye son 10 yıldan bu yana hem dış politikada Londra'dan, Washington'dan ve Brüksel'den bağımsız politikalar geliştiriyor. Hem ekonomik olarak büyüyor. Pandemi süreci bu büyümeye elbette darbe vursa da eğer ciddi önlemler alınırsa Türkiye'nin ekonomik büyümesi sürecek. Hem de Türkiye açıkça bölgenin en güçlü aktörü konumuna yükseldi. Özellikle savunma sanayisinde yaptığı büyük atılımlarla. Özetle 100 yıl önce Türkiye Batılılara verdiği sözden ve yerden çark ediyor. Batılıların uydusu olmayacağını, medeniyet iddialarına yeniden sahip çıkacağını, bölgenin geleceğini şekillenmesinde bu medeniyet iddialarının belirleyici olması için var gücüyle çalıştığını. İşi Türk devletleri arasında çok yönlü işbirliği örgütleri kuracak kadar da ileri götürebileceğini gösterdi dünya aleme. Küresel sistemin lordları, Türkiye'nin en son büyük meydan okumasını Karabağ'da yaşadığını çok iyi gördüler ve ona göre gardlarını alıyorlar. Karabağ'da Azerbaycan'la Ermenistan savaşmadı. Karabağ'da Türkiye küresel sistemin lordlarıyla savaştı. Türkiye girdi Karabağ ve geliştirdiği yeni teknolojik savaş endüstrilerini Ruslara, Amerikalılara, Avrupa Birliği ülkelerine meydan okuyacak şekilde kullandı. Ve bir hafta dümdüz etti. Karabağ'da Ermenistan güçlerini emperyalistler Yunanistan üzerinden Türkiye'yi vurmak istiyor. Türkiye'nin eli de armut toplamıyor. 35 ülkenin katıldığı bir Ege Deniz Tatbikatı yaptı en son. Ve asla şantajcılara da boyun eğmeyeceğini ilan etti bu tatbikatla. Türkiye hiçbir ülkeyle savaşa girmemelidir.
Benim devlet-i ricalimize buradan özellikle hatırlatmak istediğim nokta şu. Türkiye asla savaşa girmemelidir. Hele de başka ülkelerin yani emperyalistlerin kışkırtmasıyla hiçbir savaşa girmemelidir. Türkiye'yi savaşa sokmak için inanılmaz tuzaklar kuruyorlar. Türkiye hem dik duracak hem de bu tuzaklara karşı müteyakkız olacak. Sultan II. Abdülhamit Han'ın 1. Dünya Savaşı'na Osmanlı girerse devlet elden gider sözünü hatırlatarak eğer Türkiye herhangi bir provokasyona gerek ya da tuzağa düşürülerek bölgesinde bir savaşa girerse ülke parçalanır diyorum. Allah muhafaza. Hem dik duracağız, hem sürekli teyakkuz halinde olacağız, hem de Türkiye'nin büyümesi ve iddialarında adım adım büyümesi yolculuğunda asla vazgeçmeyeceğiz. Emperyalistleri ve uydularını buradan hedefine kadar bu mücadele böyle sürecek. Sürmeli. Onun için ülke içinde istikrar, huzur ve güven ortamının tesis edilmesi zorunlu. Ekonomik bir kriz bir an önce çözülmeli. Sonra gençler ve eğitim sistemine neşter vurulmalı. Genç kuşağın İslami değerlerden uzaklaşmasının önüne geçecek güçlü, özgüveni yüksek, bizim medeniyet dinamiklerimizden beslenen uzun soluklu bir eğitim sistemi daha fazla gecikmeden inşa edilmeli. Yoksa yok olmaktan kurtulamayacağımız anlaşıldı vesselam.